Rahman'dan bir bağ, Sıla-i Rahim. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Kur'an içerisinde anılan beş temel görevi vardır. Tebliğ, davet, talim, tezkiye ve tebyin. Allah'ın ona verdiği bu beş görevi Efendimizin eksiksiz bir şekilde yerine getirdiğine şahit oluyoruz. Biz burada talim görevine dikkat çekeceğiz. Talim, aleme bilmediklerini öğretmek, inen ayetleri muhataplara bizzat yaşayarak göstermek, ayetlerin manalarını lafzen aktarmakla birlikte Allah'ın maksadını, muradını da anlatmak ve kitabın yanında hikmet verilen bir peygamberin Kur'an ve hikmet penceresinden aleme iz bırakmasıdır. Talim meselesi önemli bir meseledir ve üzerinde ayrıca durulması gerekir. Sıla-i Rahim, Rahman'dan bir bağdır. Koruyanı saadete, koparanı felakete taşıyacak bir ameldir. Böyle isimlendirilen ve değerini bu kadar âli kılan bizzat Rabbimizin kendisidir. Bir kutsi hadiste şöyle buyurulmuştur. Ben Rahman'ım, akrabalık bağlarının adı ise Rahim'dir. Ona kendi ismimden türeyen bir isim verdim. Onunla ilişkiyi sürdürenle ben de ilişkimi sürdürürüm. Onunla ilişkiyi kesenle ben de ilişkiyi keserim. Çok açık, bir o kadar da dehşet verici bir beyandır. Rabbimiz Sıla-i Rahim'i kendi ismiyle isimlendirerek bu konuda dikkatlerimizi çekti. Peki neden böyle bir benzetme yapılmıştır? Biliyorsunuz çocuğun anne karnında saklandığı sandığın adı Rahim'dir. Rabbimiz birbirine muhtaç olan, muhtaç olması kaçınılmaz olan insanoğlunun hayat serüvenini anne karnından rahmet üzere başlatarak basamak basamak bir noktaya getiriyor. Çocuk anne rahminde büyümeye başlıyor ve aleme merhaba der demez anne rahminden merhameti öğreniyor. Doğuyor, anneden merhameti gö- görüyor. Büyüyor, o merhamet gelişsin ve bir şekilde kıvama ersin diye merhameti besleyen en önemli, en önemli azık olan Sıla-i Rahim nazara veriliyor. Aslında Sıla-i Rahim neden bu kadar önemlidir sorusuna pek çok cevap verilebilir ama özellikle merhamet talimi noktasında söylenecekler budur. Dolayısıyla bunlar Sıla-i Rahim'in merhamet üzere yürüdüğünü bize gösteren en önemli vesilelerdir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadiste şöyle buyurmuştur. Rahim, Rahman'dan uzanmış bir daldır ve arşa bağlıdır. Sıla-i Rahim istenilen oranda tesis edildiğinde rızkın ve ömrün bereketlenmesinin en önemli vesilesidir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu hakikati Enes bin Malik'in rivayet ettiği bir hadiste şöyle ifade etmektedir. Kim rızkının artmasını yahut ecelinin geciktirilmesini arzu ederse akrabasıyla irtibatını sürdürsün. Sıla-i Rahim korunduğunda sahibini cennete taşıyacak bir buraktır.
Önce Yahudi bir alimken sonra İslam alimi olan Abdullah bin Selam, benim Resulullah'tan duyduğum ilk hadis budur diyerek Müslüman oluşunu naklettiği bir rivayet var. Efendimiz Küba'ya geldiği sırada Abdullah bin Selam akrabaları ve dostlarıyla onun yanına gitmişti. Abdullah bin Selam Resulullah'ın mübarek veçesine bakıp Müslüman oldu. Akrabaları ve dostları şaşkınlık içerisindeydi. Bu esnada Abdullah bin Selam şöyle demiştir. O yüz yalancı yüz değildir. O yüzde öyle bir sadakat var ki o yüz yalana ait hiçbir izi üzerinde taşımaz. Ey insanlar! Selamı yayın, misafirlerinize yemek yedirin, sıla-i rahimi yerine getirin. İnsanlar uykuda iken siz uyanık olup Rabbinizin huzurunda kıyama durun ve böylece selametle cennete girin. Akraba ile ilişkisini kesen cennete giremez. Sıla-i Rahim koparıldığında toplumu rahmetten mahrum bırakan bir yıkımdır. Tarihin belli noktalarında bazen İslam ümmetleri sıkıntı çekmiştir. Mesela zaman zaman kuraklık olmuş ya da toplumda merhamet damarı biraz gevşemiş ve düşmanlık adına bazı şeyler olmuştur. Alimlerimiz toplumu ıslah etmeye, toplumdaki akrabalık bağlarının nasıl olduğunu tespit ederek başlamışlardır. Çünkü bir toplumda sıla-i rahim yoksa toplumun yıkımı adına da bir şeyler başlamıştır. Efendimizin naklettiğine göre içlerinde akrabalık bağını koparan kimsenin bulunduğu bir topluluğa rahmet inmez. Sıla-i Rahim inşa edildiğinde karşılığı dünyada verilmeye başlanan bir nimettir. Sevapların ya da cürümlerin karşılığı ahirette verilecektir. Hesap defterleri açılacak, Allah hesap defterlerimizden çıkacak neticeye göre hüküm verecek. Efendimizin beyanlarına göre bazı ameller vardır ki karşılıkları bu dünyada verilir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmaktadır. Sevabı dünyadayken verilecek iyilik, başkalarının dertleriyle ilgilenmek ve akrabayla bağları korumaktır. Cezası dünyadayken verilecek kötülük ise haddi aşarak azgınlık yapmak ve akraba ile ilişkileri kesmektir. Aklınıza şöyle bir soru gelebilir. Biz akrabalık bağını korumaya çalışıyoruz ama akrabalarımız koparmaya çalışıyor. O zaman ne yapacağız? Ebu Hureyre'den rivayet edildiğine göre bir adam, Ya Resulallah, benim bir akrabam var, ben kendilerini ziyaret ediyorum, onlar bana gidip gelmiyor. Ben onlara iyilik ediyorum, onlar bana kötülük ediyor. Ben onlara anlayışlı davranıyorum, onlar bana kaba davranıyor dedi. Bunun üzerine Resulullah şöyle buyurdu. Eğer dediğin gibiysen böyle davranmakla onlara sıcak kül yutturmuş oluyorsun. Sen böyle davrandıkça Allah'ın yardımı seninledir. Hadis şerihlerine sıcak kül yutturmaktan kastın azabı arttırmak olduğu söylenmiştir.